Bugün dünyada maddi gücü ele geçirmiş olan, üç asırdan uzun bir zamandan beri maddi gücü ele geçirmiş olan şeytanın ordusu olarak nitelendirebileceğimiz dünya siyonizmi vardır. Bu gerçeği görmekle her şey başlıyor. Bu dünya siyonizmi ile ilgili Allah gani gani rahmet etsin merhum Erbakan hocamız şeytanın en büyük şaheseridir diye ifade kullanırdı. Ve yine dünya siyonizmi için bütün bir notayı, bütün bir orkestrayı yönetir ama bir tane yanlış notaya basmazlar, bu kadar ustalaşmışlardır diye ifadede bulunurdu. Böyle bir yapıyı, böyle bir gücü, bu söylediğimiz konuların, operasyonların arkasında böyle bir gücün olduğunu görmemiz gerekiyor. Biz dünyanın efendisiyiz diyorlar. Dünyadaki bütün nimetler asıl olarak bizim için yaratıldı. Bizim dışımızdaki insanlar ise bize kölelik yapsınlar diye yaratıldılar. Bizim dışımızdaki insanların, affedersiniz, hayvan kadar dahi değeri yoktur. Onlar sadece efendi olan bizlere köle olmak için yaratılmıştır. Dolayısıyla bunun fiilen ve resmen hayata geçirilmesi ve bütün yedi milyar insanın bize hizmet etmesinin sağlanması gereklidir. Tamamen bizim kontrolümüzde olacak tek dünya devletinin kurulması ve dünyanın kontrolünün bizim tarafımızdan ele geçirilmesi. Bunun için gerekiyorsa dünya nüfusunun azaltılması, yedi milyar, otuz kırk sene sonra yirmi milyar olacak dünya nüfusu yönetmek ve kontrol altına almakta zorlanacağımız için gerekirse bu nüfusun azaltılması ve bu inançlarına, bu inançları doğrultusunda hedeflerine ulaşabilmek için asırlardan beri çalışma yürütüyorlar.